Araba buraya durmuş.
Lan dur lan.
O indi. Evet gördüm.
Araba Makine kanka direkt makine.
Evet hepsi öldü ama şurada başka biri darlıyor şu an burayı.
Sola sola git. Aynen öyle.
Bir tanesi indi. İndi rushlayın.
Çok bas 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 bas.
Basın oraya bas.
Çok da sağ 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 sağ. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Prison adlı bir modda
Evet, yepyeni P U B G Plastik Mod bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Prison adlı bu arada bir yarı yarı
Yepyeni bir kanal, tazecik bir kanal, fırından yeni çıkmış bir kanal desek tabiri caizse müthiş bir kanal da diyebilirim.
yarı <laughs>
Öncelikle burada böyle kendini kasma, değil hatta başka şeyler yok.
Başladı.
Burada gayet doğal ve her zamanki sözcüğümüz doğal ol, kendin ol diyoruz. Ve maça müthiş başlıyoruz. İnen çıkan yok burada şu an.
Şaka gibi ya. Kalan vakitler hep Prison ana baba günü.
Ve Prison yine bomboş arkadaşlar. Hatta arkadaşlar demeyelim, biraz samimiyetsiz geliyor aslında da. Neyse arkadaşlar diyelim. Yine ne bot gözüküyor ne başka bir şey. Adeta Prison'a sessizlik çökmüş. Ölümü bekleyen üç asker de diyebiliriz.
Silahşör.
Bu arada ama kanala like atıp abone olmayı sakın unutmayın. İleriki zamanlarda adımızı duyuracağız.
Ondan sonra vah ben bu takımı niye yapmadım?
Evet.
Yok ben şunu yapmadım.
Keşke P R S'ye girseydim. O, şu bu istemem. Evet arkadaşlar, yeni rakipleri gördüğümüzde görüşürük.
Görüşmek.
Haydi bye. Evet, burada bir botçuk.
Bu zaten saniyesinde geberdi.
Bu arada bu kanal ortak bir kanal olmuş ama bu kanal ortak bir kanal olduğu için ee, teşekkür ederim.
<laughs> Lütfen.
Ortak bir kanal olduğu için M ve N'nin bir anlamı var diye
Onu, onu beş yüz abonede açıklayacağız.
partnerim partnerim açıklasın size. Açıkla bana.
Şimdi mi yoksa sonra mı?
Şimdi
M ne anlamı? Mustafa Neşet'in M'si, N'si bu. Fazla bir özel bir şey anlamı yok yani.
ağırlıklı olarak P U B G Mobile olmak üzere Brawl Stars veya
Bravo sana. Hatta
başka oyunlar da olabilir.
işte yanımıza gelseydik iyiydi.
Ben bir,
Bir gittik ve yolda.
evet, bu arada Aksaray'ın göbeğinden koptuk geldik.
Araba var lan mesela arayayım dur.
Yerleş. Mesela bir bot veyahut at diyebiliriz buna. Hemen öldürüyoruz. Loot'una bakmaya gerek yok çünkü elimde bir şey görmedim.
Fazla bot yok. Ben boss değilim.
Şimdi koşuyoruz shelter. Yeni rakipler gördüğümüzde görüşürüz. Evet arkadaşlar, rush atıyoruz şu anda. Aman çok güzel rush atıyoruz. Araba gözüktü ileride. Yoksa durdu mu? Araba buraya durmuş.
Lan çocuk var.
O indi. Evet.
Gittim Mehmet al Mehmet.
Evet, müthiş bir rush. Müthiş full aksiyon, full heyecanla.
Ya ben de şey olmadığından dolayı adamlar M dörtten sat, şey yapıyor, çatışıyor.
Müthiş başladı.
Ben lootlamadım bile doğru dürüst.
Evet, M dördümüzü de buradan alıyoruz. Lootumuzu yapıyoruz.
Adam var bot. Öyle mi bot?
Tam bot mu? Evet. Bot bile bizi artık darlamaya başladı. Bu hale düştük.
Aldın mı?
Allah'ım. Gördüğünüz gibi bize durmak yok.
Tamam da bir tane daha araba vardı gördün mü?
Rush, rush, rush.
O araba gitti. Ee, bende yok.
Var gel. Gel var bende gel. Bende büyük medkit var gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size yanımdaki kuşumu da tanıtayım. Kenan ismi. Yakında yedi olacak.
Başka oluyor.
Biri evde, biri buradan darladı, biri oradan darladı derken dört kilim, üç kilim aldık tertemiz. Ve yeni rakipleri gördüğümüzde görüşmek üzere. Adam var.
Adam var.
Ve daha gördüğünüz gibi full rush, full heyecan, aksiyon dolu oyunlar geçiyor gördüğünüz gibi.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var. Tamam, tamam.
Ee, ben namı diğer
Tamam, o nasıl sana saydı lan? O kadar sıktım adama.
nasıl lan ben bu oyunun prosuyum. Ben bu oyun kitabını yazdım. Bu arada arkadaşlar yine hatırlatayım, lütfen like, like atıp abone olmayı unutmayın.
Bari yedi altmış iki lazım. Hepsini aldım ya.
Bu kanal ileride büyüdüğünde aman ben şöyle bunu severdim, böyle bunu severdim demeyin. O yüzden ne diyorduk? Full doğallık, full rush, full heyecan, full aksiyon.
Abi,
Evet arkadaşlar, şimdi arabaya basıp arabaları ilerleyeceğiz. Allah'ın izniyle kanalımız da büyüyecek. Gel lan gel.
Benim ben kurşun aldım. Bari bende sekizli vize var ha. Dörtlü de var, sekizli de var.
Evet, yine yeni rakipleri gördüğümüzde görüşürüz.
Adam sıkıyor soldan. Oo, yapıyor, gel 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 gel.
Oo.
Gel, solda var.
Gördüm.
Düştüm. Düştüm tepede, şurada tepede. Adam yanımda lan. Adam. Evet, canı çekiyor. Lan bak bak. Bak. Helal olsun. Helal olsun.
Aldım aldım aldım.
Helal olsun. Evet, arada böyle düşmelerimiz, kaymalarımız, ses kaymalarımız oluyor bacanak diye.
Olur. <laughs> Kanalın ismi o yüzden Bacanaks. Neşet sen Muhammed'i kaldır, ben cam açacağım. Adam var lan. Bot lan herhalde.
Lan. Lan bu botların beni darladığı kadar.
Vallahi billahi. Lan bir cam basacağım dedim. İlk orada da rahat yok adam bana.
Bir lan al. Ölüyordu adam. Birisi daha mı var? Birisi daha mı var?
Bilmiyorum da.
Bot nereye gitti? Ölmedi lan o.
Bot ölmedi. Çaldılar o zaman.
Eğer biri benim bot killimi çalsın. Ha, sakin ol bot. Sadece loot.
Lan bro loot atmış da bir de. Büyük loot. Bak be. Vay. Gösterdim size A K'na.
Ben, ben adama sıktım da adam yatmış oraya. Pusu atmış bize.
Benim lan bir tane de şuradan geliyordu işte bak. Siz bunu hiç görmediniz.
Yok, M altmış ikisi var. Almayacağım.
A V M'si var. Alıyorum ben.
Kimi?
Adamı. A V M aldım. Atıyorum. İsteyen varsa verebilirim hemen. Böyle var. Burada bir daha sekiz var. Vale. Ya devam rush olduk ya. Ben istiyor A V M'yi. Evet. Neşe.
Değil mi?
Altı bir yaptım. Neşe alırsın.
Bomba lazım bana ya.
Bomba üç tane var. Hadi gidelim abi.
İşte Mahmut iyi olur.
Hadi gidelim gidelim. Abi bir mi?
Kardeşlerim şu an nereden sıktığını bilmiyorum ama şu an hiçbir göstermiyor. Sağdan bir bastı.
Onlar başkalarına çatışıyor. Başkalarına çatışıyorlar. Ben bir, ben bir, ben bir kiliseye bakıyorum.
Sağ tarafta. Vallahi var ya, ölüme gidiyorum resmen.
Abi açık alanda kaldık. Acayip kötü kaldık. Açık alanda kaldık.
Gördüm.
Makine falan direkt makine.
Evet, hepsi öldü ama şurada başka biri darlıyor şu an burayı. Başka biri bombalıyor.
Tamam sıkıntı yok yaklaş.
Kim atıyor? Siz mi atıyorsunuz?
Yok yok biz değil.
Yerden yerden yerden.
Ha yatıyor tamam.
Ona spreyimizi attık, o fazla yaşamaz. Evet, bunun bir can arkadaşı daha var. Ama nerede? Bellisiz şu an. Yerlere iyi bakın. O da yerlere iyi bakın.
Ya da hangarda da olabilir ha dikkat edin.
Aha. Nereden bir evden gördüm.
Bir sadece atışları var. Mesela bir... Aynen dur şurada dur şurada dur şurada pozisyon alalım.
Gördüm gördüm. O, o evdeydi, gördüm.
Hangi makine? A V M'nin oraya bir bakayım.
İlerideki ilerideki.
Orada kalmış.
Ben bir
Yemez bu kafayı.
şey yapalım. Başlatalım mı?
Bence rush atalım. Herkes enerji, enerji bassın.
Aha. Bana, bana bir sağdan sıkıyor. Bana deniyor. Gördüm. Bak kafasını o kadar iyi gösteriyor ki. Var ya, tam A V M'likti.
Gel gel. Valla bence rushlayalım.
Bak A V M bana, bana bana.
Gel.
Nerede?
Gördüm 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 gördüm. Şeyden çıkıyor. Bak hele rush atalım bence arabayla.
Headshot yedi bir tanesi.
Bak arabayla rush atalım. Ya da hiç sen biz gidelim. Sen burada oyalan Neşet onları. Muhammed gel Muhammed gel arabaya. Soldan bas Muhammed'e. Neşet sen sıkı. Muhammed sola git biraz sola git. Aynen öyle.
Bir tanesi indi. İndi rush'tan.
Çok güzel bas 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 bas.
Basın oraya basın.
Çok bas Muhammed çabuk sağ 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 sağla sağla. Gir at kafayı at kafayı. Gir içeri.
Biri orada indi.
Muhammed bekle. Lan bombayla patladım. Düşürdüm birini. Bombayla patladım. Neşet. Neşet çabuk gel Neşet. Canları acımaz. Birisi burada duruyor. Al bacana al bacana. Can bas şurada, can bas can.
Lan.
Canı ne kadar lan?
Acayip az. Evet arkadaşlar.
Bacana aldıydım adamı lan.
İkinci olduk. Güzel bir maçtı benim açımdan.
Ay, sen benim kill gelmiş lan. Benim kill gelmiş orada.
Ya ben onu finish ettim, birini düşürdüm orada bir de.
Ha.
Lan adam bomba attı ya.
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir oyundu. Yine olmadı maalesef ama bol heyecanlı, bol killi bir maçtı.
Güzel rastladı. Rastladı.
Bu yani başlangıç. Kenan da yanında ne uçuyor lan vallahi.
Bunların devamı gelecek.
Ee, devamı gelecek. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bu isimleri daha çok duyacaksınız, çok göreceksiniz. Ee, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürük.
Aynen. Son kez ben de bir şey söyleyeyim. Tekrardan tekrardan ücretsiz bir şekilde destek olun bize. Bol bol like atın, abone olun ve paylaşın. Hepinizden Allah razı olsun.
Hadi bakalım, görüşürük.